Merhabalar arkadaşlar. ÖSYM tadında beşi bir yerde beşinci dersimizde karşınızdayız. beşinci e, dersimizin beşi bir yerdenin ilk sorusu arkadaşlar polinomla alakalı çok güzel bir soru. Dikkatli bir şekilde izliyorsunuz, sonra bir de kendini çözüyorsunuz arkadaşlar. Efsane bir soru. E, diyor ki Px üçüncü dereceden bir polinom ve polinomun eksenleri kestiği bazı noktalar şekilde verilmiştir. Px'in bütün kökleri tam sayı olup Px büyük sıfır şartını sağlayan en küçük pozitif x tam sayı değeri üç ise demiş arkadaşlar. P beş değeri kaçtır? Şimdi bakın burada yoğunlaşacağınız bir, Px'in bütün köklerinin tam sayı olması. Px'in neymiş arkadaşlar? Bütün kökleri tam sayıymış. Ve Px büyük sıfır şartını sağlayan, yani Px'in grafiğinin x eksenin üstünde olduğu en küçük pozitif x tam sayı değeri de üçmüş. Şimdi grafikten yola çıkalım. Bakın şu zaten y ekseni kestiği yer, bu P sıfır eşittir eksi on iki demek. Bunu zaten büyük ihtimal baş katsayı bulmak için vermiş arkadaşlar. Sonra köklerimizden biri eksi bir, diğeri altı. Yani demek ki bizim Px'imizin çarpanlarından biri x artı bir arkadaşlar. Diğer çarpan da x eksi altı. Çarpı burada bir a zaten olacak. Baş katsayı dediğimiz arkadaşlar. Bir de üçüncü dereceden dediği için çarpı bir x'li çarpan daha olmalı. Ve demiş ki kökler tam sayı. Söylenen aslında püf nokta şu. Px'in sıfır şartını sağlayan. Bakın grafiği devam ettirecek olursak zaten şuradan sonra e, nedir? Bütün x tam sayıları pozitif. Şimdi burada pozitif yerden gelmiş ama diyor ki bakın Px'in sıfırdan büyük olma şartını sağlayan en küçük x pozitif tam sayısı üçmüş. Şimdi bakın burada mesela pozitif olan tarafta devam etti, geldi geldi diyelim beş var. dört var pozitif olan yerde en küçüğü üç olduğuna göre. Demek ki üç de, de pozitif oluyormuş bizim grafiğimiz. Yani üst tarafta oluyormuş. Ama bir önceki iki de iki de pozitif olmaması gerekiyor. E aşağı inse, yani diyelim grafik devam etti geldi iki de aşağıda olsun negatif. E burada bir kök olması lazım iki ile üç arasında. Ama diyor ki bütün kökler tam sayı demiş. O nedenle bir sonraki kök demek ki arkadaşlar x'in iki olduğu değermiş. Sonra negatif tarafa düşmüş. bir de negatif olmuş, sıfır da negatif olmuş. Ondan sonra eksi bire gelmiş, bir daha pozitif olmuş. Bu şartlarda bakın dikkat ederseniz grafik eğer böyle olursa geldi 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 böyle devam etti arkadaşlar. Bu fonksiyonun pozitif olduğu en küçük x tam sayı değeri üç olmuş olur ve bir önceki kök olan iki nedir arkadaşlar? Kök olur. Ondan sonraki birde de zaten fonksiyonumuz negatif olmuş olur. Yani demek ki bizim kökümüzün, daha doğrusu üçüncü olan kökümüz ikiymiş. Yani diğer bir çarpan da burada x eksi ikiymiş. Neden? Kökler arkadaşlar fonksiyonumuzun çarpanlarıdır.
Demek ki Px'imi şuraya düzgün bir daha yazayım. Px eşittir A çarpı x artı bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi altıymış. Peki bu A değeri nasıl bulunacak? Onu da vermiş zaten. Eksi on iki. P sıfır eksi on iki olacak. P sıfır eşittir arkadaşlar A çarpı bir çarpı eksi iki çarpı eksi altı eşittir eksi on iki. Şunları çarparsak on iki A eşittir eksi on iki. A buradan ne çıkar arkadaşlar? Eksi bir çıkar. Demek ki bizim Px'imiz eksi arkadaşlar x artı bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi altıymış. Peki ne diyor? P beş değeri isteniyor. P beş eşittir arkadaşlar burada. P beş değeri eksi altı çarpı beşten iki çıktı üç çarpı beşten altı çıktı eksi bir arkadaşlar. Bunları çarparsak da artı on sekiz bulunmuş olur. Benzer bir soru gelmişti arkadaşlar üniversite sınavında. Güzel tatlı bir soru. Ee, ÖSYM sizin grafiği ne kadar okuyabildiğinizi ölçmek istiyor arkadaşlar. İlk sorumuz beşi bir yerden ilk sorusu polinom sorusuydu. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. beşi bir yerden ikinci sorusunu bir limit sorusu aldım arkadaşlar. Limit sorusunda da bakın sağdan ve soldan limite e, grafik üzerinden nasıl bakacaksınız bunu anlamanız için e, seçtiğim bir soru arkadaşlar. Şimdi bakın burada limit eksi ikiye soldan gelirken yani f bileşke f içten dışa doğru gelmiyor muyduk? F eksi ikinin solu arkadaşlar. Bakın eksi ikinin solu. Önce eksi iki nerede? Burada arkadaşlar. Eksi ikinin solsa eksi iki soldan da gelse sağdan da gelsen sonuç sıfır bir kez. Eksi ikinin soludan da gelsem sıfırda mola veriyorum. Eksi ikinin sağından da gelsem sıfırda mola veriyorum. Ama peki sıfırın solu mu sağı mı? Burada şuna dikkat edeceksiniz. Eksi ikiye soldan gelince sıfırın alt tarafından mı geliyorsunuz üst tarafından? Alt tarafından geliyorsanız sol, üst tarafından geliyorsanız sağ olur arkadaşlar sıfırın. E sıfıra grafikin, grafiğin alt tarafından geliyorsunuz. O zaman bu ifade sıfırın solu olur. Devam edelim. F, F sıfırın solu arkadaşlar. Peki sıfırın solu. X'in sıfır olduğu değer neresi arkadaşlar? Burası. Sıfırın sol tarafından geldiğinizde bakın sıfırın sol tarafından geldiğinizde nereye geliyorsunuz? ikiye geliyorsunuz. Bir kez buranın sonucu iki. Peki ikinin solu mu sağ mı? Bakın sıfıra grafiği soldan takip edip ikiye geldiğinizde ikinin alttan mı geliyorsunuz üstten mi? ikinin alt tarafından geliyorsunuz. O zaman ikinin solu oluyor bu arkadaşlar. F ikinin solu. ikiye bakalım şimdi. ikinin solu, ikinin solu, ikinin sağı. ikinin solundan geldiğinizde arkadaşlar nereye geliyorsunuz? bire geliyorsunuz. Sonuç bir bulunmuş oluyor. Yani D şıkkı. Bakın bir değere tamam soldan sağdan gelmeyi rahatlıkla anlıyorsunuz ama bir sonraki için eğer o değere alttan geliyorsanız bulduğunuz değerin solu, üstten geliyorsanız bulduğunuz değerin sağı olmuş oluyor. Aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar.
Bununla ilgili de grafik sorusu gelebilir arkadaşlar. Gelelim üçü, beşi bir yerden üçüncü sorusuna. Bu da bir trigonometri sorusu arkadaşlar. Şimdi trigonometride çevresi altı kök üç santimetre olan bir A B C üçgeninde bir A B C üçgenimiz varmış ve bu A B C üçgenimizin çevresi arkadaşlar altı kök üçmüş. Sin A artı sin B artı sin C üç kök üç bölü iki olduğuna göre üçgenin çevrel çemberinin yarıçapı. Bakın çevrel çemberle ilgili olarak şu üçgenin çevresine çizebileceğimiz biraz, yani olabildiğine düzgün çizeceğim ama arkadaşlar burada denk getiremiyoruz tabii. Şöyle bir şey olsun. Şimdi çevrel çemberin yarıçapı arkadaşlar merkez bura olursa çevrel çemberin yarıçapı büyük R ile gösteriliyordu. Ve çevrel çemberle alakalı bizim bildiğimiz iki formül vardı arkadaşlar. Bildiğimiz birinci formül şuydu. Alan A B C eşittir. Bakın çevrel çemberden bahsediyorsa birinden biridir. A çarpı B çarpı C bölü dört R formülü. Bu bir. İki. İkinci olarak da çevrel çemberle ilgili verilen formül sinüs teoremi ile ilgili formüldü. A bölü sin A eşittir B bölü sin B. O da eşittir C bölü sin C. O da eşittir iki R formülü. Yani ya bununla birlikte sorulur bir soru ya da bununla birlikte sorulur. Şimdi buradan sin A artı sin B artı sin C üç kök üç bölü iki verilmiş. Bakın arkadaşlar oran orantı özelliği. Siz pay ve paydaları ayrı ayrı topladığınızda A artı B artı C bölü sin A artı sin B artı sin C dediğinizde bu orantı sabiti yani iki R değişmez. Yine eşittir iki R olur. Peki verilen çevre altı kök üçmüş. O zaman yukarısı ne oldu arkadaşlar? Yukarısı altı kök üç bölü sin A artı sin B artı sin C de neydi? üç kök üç bölü iki eşittir iki R mi arkadaşlar? Bunu ters çevirip çarparsak zaten şu kök üçler gider. on iki bölü üçten altı eş, şey dört, dört, dört arkadaşlar. dört eşittir iki R. R eşittir buradan iki bulunmuş olur. Yani Bursa bulunmuş olur. İleriki videolarımızda bir de bununla alakalı çevre, çevreyi kullanacağımız bir soru daha soracağım arkadaşlar. O daha tatlı bir soru. Yani çevrel çember söz konusu olduğunda zaten ya sinüs alan sinüs sorusudur, sinüs teoremi sorusudur veyahut da alan sorusudur. Bu ikisini aklınıza iyice yazın. Bir de oran orantıda şu pay ve paydaları ayrı ayrı toplama kuralını aklınıza iyi yazın. Buradan çok tatlı sorular gelebilir arkadaşlar. Buradan R iki bulunmuş oldu. Bu da üçüncü sorumuzdu. Gelelim dördüncü sorumuza. Bakın dördüncü sorumuz.
Diyor ki y eşittir eksi dört eksi x kare parabolüne başka, başlangıç noktasından çizilen teğetlerden biri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bunu almamızın almamın birkaç nedeni var. Şimdi bakın arkadaşlar, diyelim aklınıza hiçbir şey gelmiyor. Şıkları e, buna teğet olacağına göre e, bir doğru bir parabole teğetse arkadaşlar, e, parabole başlangıç noktasından çizilen teğetlerden, bak başlangıç noktasından çizilen teğet. Şimdi bunu yani ortak çözümle de yapabilirsiniz ama arkadaşlar yani sonuçta başlangıç buna teğet olacaksa arkadaşlar ortak çözümden yaptığınız ya da elde ettiğiniz denklemin deltası eşit sıfır olmalı. Yani eğer gözünüzü kararttıysanız, zaman da varsa bunu oradan çözebilirsiniz. Yani bunlar birbirine tek tek eşitleyin. Bulduğunuz ikinci derece denklemin ortak çözümden elde ettiğiniz denklemin eğer delta eşit sıfır ise arkadaşlar bunun olabilme şansı var. Yoksa da yok. Tek tek şıklarla yapabilirsiniz bu soruyu. Ya da nedir arkadaşlar? Bakın diyelim şu bizim eksenimiz olsun. Eksi dört eksi x kare kollar aşağıya doğru. Şöyle arkadaşlar. Ve e, y eksenine tepe noktası y ekseni üzerinde olan, çok güzel çizdim. Şöyle bir parabolümüz arkadaşlar. Buna başlangıç noktasından orijinden çizilen teğet arkadaşlar. Bakın bu, bu tarafta çizilebilir. Bir de bu tarafta çizilebilir. İki tane teğetimiz var arkadaşlar. Bunlardan biri istenmiş. Şimdi bakın orijin zaten sıfıra sıfır noktası. Ben geleyim şu noktaya da arkadaşlar mesela ne diyeyim? A'ya B noktası diyeyim. Teğet olduğu noktaya. Şimdi burada birinci olarak şuna A diyeyim arkadaşlar. Burada bu teğetin eğimi lazım bana. M T f türev A ile bulunur. Teğet noktasının apsisini yerine yazacağız. E, f türev A neye eşit arkadaşlar? Şunun türevini alırsak burada. F türev x eksi iki x'tir. O zaman f türev A ne olur? Eksi iki a olur. Bu bir. iki. Ben M T'yi iki noktadan da bulabilirim. Şurada iki noktamız var arkadaşlar. sıfıra sıfır, A'ya nedir? B noktası. Şimdi bu B noktası da iyi bakın şimdi arkadaşlar. Ben x yerine A yazarsam bu B noktası da B'de eksi dörde eksi A kare olur. Nedir? X bileşeni götürür. Burada yerine yaz. Y bileşeni elde ettiğin sonuçtur. Şimdi o zaman y'ler farkı sıfırdan eksi dört eksi a kareyi çıkartırsam bu a kare artı dört olur. Sıfırdan a çıkartılırsa burası eksi a olur. E o zaman bunların birbirine eşit olması lazım. İkisi de aynı teğetin denklem şey eğimi. Buradan a kare artı dört bölü eksi a eşittir eksi iki a. İçler dışlar yaptık. A kare artı dört eşittir arkadaşlar iki a kare oldu. A kareyi karşıya attım. A kare eşittir dört. O zaman buradan a'ya iki ya da a ne olur arkadaşlar? Eksi iki olur. A'ya iki ya da a ne oldu? Eksi iki. O zaman bu orijin merkezi bir doğru olduğuna göre orijin merkezli doğrularda y eşittir mtx değil midir arkadaşlar? O zaman y eşittir a iki olursa mt şurada bakın eksi dört oluyor. Bu ne olur? Y eşittir eksi dört x olmuş oluyor. Ya da y eşittir a iki alınırsa da y eşittir dört x doğrusu olmuş oluyor. Şıklarda hangisi var arkadaşlar? Şıklarda y eşittir eksi dört x doğrusu var. Bakın bir daha söylüyorum.
Diyelim ki aklınıza gelmedi. E şimdi bu parabole teğet olan bir doğru istiyorsak ortak çözümden, ki bakın bunu bir eşitleyelim isterseniz birbirine. Eksi dört eksi x kare eşittir eksi dört x. Hepsini karşıya atın sağ tarafa. X kare eksi dört x artı dört eşittir sıfır oldu ki tam kare olmalı. Delta eşit sıfır tam kare. Bu bir tam kare mi? Bu bir tam kare. Yani x eksi ikinin tam karesi olduğu için arkadaşlar bu x eksen şey nedir? Birbirine teğet olmuş olur. Delta eşit sıfır çıkar burada. Tek tek bunları denersiniz. Eğer bir tam kare çıktıysa onu alabilirsiniz arkadaşlar. E, tam kare çıkmadıysa da almazsınız. Şimdi burada ikinci yol ne dedik? sıfır sıfırdan çizilen teğetler. Ben bunun x'ine a dersem y'si, bakın x bileşenine a dersem y bileşen x yerine a yazdığımda eksi dört eksi a kare olur. Sonra da eğimi bir türevle buldum. Bir de eğimi iki noktadan bulup birbirine eşitledik. Soruya kurban olduk. Tatlı bir soruydu. Dikkat etmeniz gereken bir soru arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar beşi bir yerdenin son sorusuna. Bakın bu da mantığını iyi kavramanız gereken bir soru. Ne diyor burada? Y eşittir iki x küp eksi altı x kare artı beş eğrisinin y eşittir k doğrusu ile farklı üç noktada kesişiyorsa, bu farklı üç noktada kesişiyorsa k'nın aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada biraz grafik bilgisi de gerekiyor. Şimdi bizim bu e, fonksiyonumuz yani üçüncü dereceden olduğuna göre bu fonksiyonumuz arkadaşlar ne yapar? Kıvrılır. Yılan gibi kıvrılarak gider. Eğer üç kökü varsa bunun bakın gelir, değer, bir daha keser, döner, gider. En fazla üç kez keser. Bakın muhtemelen bizim grafiğimiz yani böyle olduğu gibi yukarıdan gelip önce aşağıdan sonra buradan sonra buradan da gidiyor olabilir. Bakın buradan gidiyor olabilir. Şimdi ben tahminen derim ki grafiğim budur. Peki ne diyor burada? Y eşittir k doğrusu bunu üç kez kesiyormuş. E şimdi y eşittir k doğrusu şu y ekseni, bu x ekseni. Nedir? Y eksenine paralel. Bakın y eksenine paralel şu yukarıdan çizersem bu benim fonksiyonumu bir kez kesiyor. Yani bir kez kesişiyorlar. Ne diyor? Doğrusuyla farklı üç noktada kesişiyorsa. O zaman bakın şurada tam tepe noktasından ben bir y eşittir doğrusu çizsem bu da iki kez kesiyor. Bu arada çizdiklerim ki onları da kırmızıyla çizeyim arkadaşlar. Bakın şu aradan çizdiğim doğrular y eşittir k doğruları bir, iki, üç kez kesiyor. Yine arada çiziyorum üç kez kesiyor. üç kez kesiyor. Ta ki nereye kadar arkadaşlar? Ta ki şurada bakın tam teğet olan noktadan çizilen doğruya kadar. Buradan itibaren artık iki, burada iki, buradan sonra da artık hep nedir arkadaşlar? Bir kez kesiyor. O zaman bana şu tepe ve çukurların olduğu x değerleri lazım.
Peki bu tepe ve çukurlar nerede oluşuyordu? Ekstremum noktalarında. Ekstremum noktalar nereden bulunur? Türevden. Ben bunun türevini alsam f türev x eşittir arkadaşlar altı x kare eksi on iki x. Sıfıra eşitledim. altı x parantezini alsanız arkadaşlar x eksi iki eşittir sıfır olur ki buradan x eşittir sıfırda ve x eşittir ikide tepe ve çukurlar oluşuyormuş. Yani şu grafik, bakın arkadaşlar, şu grafiği o zaman biraz yanlış çizmiş oluyoruz. Hemen onu şöyle sileyim. Biri sıfır olacakmış arkadaşlar. Yeniden bir ele alalım. Şöyle devam edecek olursak, yani demek ki bizim grafiğimiz, bakın bizim grafiğimiz bir kez sıfırda bir tepe ya da çukur oluşacak. Onu nereden anlıyorduk? Tepe mi çukur mu? sıfır iki diyorduk böyle. İşaret analizi yapıyorduk arkadaşlar ki türev fonksiyonu artıyla başlıyor. Artı eksi artı. Yük, yukarı artmış, azalmış, azalıp artmış. Sıfırda tepe olmalıymış. Demek ki sıfırda tepe var. Fonksiyonum geliyor buradan arkadaşlar. Sıfırda geliyor böyle aşağıya doğru iniyor. Sonra nerede? ikide de bir çukur oluşuyor. Gidiyor arkadaşlar. Bakın tepe ve çukurların oluştuğu yer buralar arkadaşlar. Kaç yerde kesti? bir, iki, üç yerde kesti mi? Kesti. Peki o zaman bizim şu aralardan çizilen y'lerimiz neydi arkadaşlar? Şu aralarda ama tepe ve çukurlar dahil değil. üç kez kesiyordu. Peki x yerine sıfır yazsam, yani f sıfır değerini bulsam, f sıfır değeri ne oluyor arkadaşlar? F sıfır değeri beş. Demek ki şurası beşmiş arkadaşlar. Ee, K'nın aralığı aşağıdakilerden hangisidir? K dediği y eşittir K dediği için y aralığını bulmam lazım. X yerine iki yazalım. F iki değerini de bulalım arkadaşlar. F iki değeri ne oluyor burada? ikinin küpü sekiz. sekiz ile iki çarptım on altı. ikinin karesi dört. Eksi yirmi dört artı beş mi oldu? Eksi sekiz eksi üç oldu. Demek ki şurası da eksi üç. Benim K değerim o zaman eksi üç ile artı beş olacak ama eksi üç ile beş dahil değil. Çünkü oralar teğet noktaları ve teğet noktalarında iki kez kesiyor. Eksi üç ile beş aralığı nerede arkadaşlar? A şıkkında verilmiş. Datlı yazıyorum bu soruya bakın. Bu soruyla ilk soru çok çok datlı iki soruydu. Aklınızdan çıkarmayın. Bunları iyi bir şekilde kulağa küpe edin arkadaşlar. Ee, diğer videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.